Berdymukhamedov'un yeğeninin şirketi gönüllü tasfiye için başvuruda bulundu. Türkmen Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un yeğeni Şamurad Recepov tarafından kontrol edilen Delanore Limited, İngiltere'de tasfiye ediliyor. İngiliz hükümetine göre, 8 Kasım 2021'de Delanore'nin resmi direktörü Türk vatandaşı Asiye Veren Çap gönüllü tasfiye için başvurdu. 6 ay içinde ikinci kez devlet başkanının akrabalarından oluşan bir şirketin gazetecilik soruşturmaları sonrasında ortadan kalkmasıdır. Başvuru 2 ay içinde onaylanacak. Aynı zamanda Delanore Limited şirketi karlı, hesaplarında 22.415 sterlin var. Yani, işi kapatmak için resmi bir sebep yok gibi görünüyor. Turkmen News, Gündogar, Org ve Organize Suç ve Yolsuzluk Araştırma Merkezi, OKRP, tarafından 14 Ekim 2021'de yayınlanan bir soruşturmada bildirildiği üzere, Delanore, Türkmenistan'daki devlete ait işletmelerden kimyasal ürünler ve petrol ürünleri ticareti yaptı. Şirketin Cumhurbaşkanı'nın yeğeni Şamurad Recepov ile bağlantısı ilan edilmedi, ancak sözde, Pandora'nın arşivi, inde, şirketin bu kişiye Şubat 2020'de verdiği imzalı ve mühürlü bir vekaletname vardı. Aynı soruşturmada adı geçen ikinci şirket, Türkmen Cumhurbaşkanı Kadzadi Murad Recepov'un başka bir yeğeniyle bağlantılı olan Caran Holdings LP, hala varlığını sürdürüyor ve yakın bir kapanış açıklamadı. Bu şirket, devlete ait Garabogazkarbomit tesisinde üretilen üre ihracatında tekel konumundadır. 2020 yılında Türkiye'de açılan mükerrer şirket Delanore'de varlığını sürdürmektedir. Ancak Temmuz ayında, 2 ay önce Turkmen News, Gündogar ve OKRP'ın Türkmenistan'a gıda tedariki konusundaki soruşturmasında ortaya çıkan Gridcom Trade LLP tasfiye edildi. Soruşturmaya göre, bu şirket aynı Kadzadi Murat Recepov tarafından kontrol edildi. Ancak bu durumda şirketin mali tablolarını ibraz etmemesi nedeniyle tasfiye zorla gerçekleştirilmiştir. 30 Kasım'da Turkmen News resmi olarak bir OKRP üyesi oldu. Türkmenistan'daki yolsuzluk ve diğer suç düzenlerine ilişkin soruşturmalarının sayısını artıracak diğer ortaklarla bilgi, veri tabanı ve belge alışverişine katılacağımız anlamına geliyor. Türkmen koşullarında, aşağı yukarı büyük ölçekli ciro söz konusu olduğunda, bu tür planların neredeyse tamamı Berdymukhamedov ailesi ile ilişkilidir. Diğer kişilerin bu aktiviteye katılmasına izin verilmez.